Allah belanı versin.
Bok iç.
Onu sen seversin.
Kaldırmıyormuşum ya. Kaldırmıyormuşum ya. Bok iç.
Sen seversin boku sen iç.
Evet, bok.
Pislik. Pislik herif ya. Bak kardeşim bu konuda seni kaç kere uyardım.
Ya oğlum ne olacak, bir iki saat gelip oturacak koyayım ya.
Lan ben senin bir iki saatlerini biliyorum. Hem yarın sınavım var. Bak bir sürü ders üstten alıyorum. Beni delirtme.
Üstten mi alttan olmasın o amına.
Lan ben seni alttan arıyorum. Manyak.
Ya oğlum bak bir iki saat gelecek kız oturacak burada muhabbet edeceğiz. Yaptığın muhabbete bak sanki filozof ol.
Sen bu olayın bokunu çıkardın kardeşim. Beni anlamıyor musun? Her gün eve biri geliyor çıkıyor. Bak beni delirtme. Evde yere düşen bir şeyi bile kaldırmıyorsun bak. Çıldıracağım.
Kaldırmıyor muyum? Oğlum peki benim aldığım o üçgen peynirleri dolabın etrafından kim yedi?
Lan o konuya gelelim şimdi. Asıl bu konu önemli olan konu.
He gel gel gel.